Şimdi geçelim efendim Neva Holding CEO'su Sayın Müjdat Güler'e. Müjdat Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Özlem Hanım.
Teşekkür ederiz. Şimdi Müjdat Bey, bugün gelen Türkiye İstatistik Kurumu'nun bu Ocak ve Haziran 2021 dönemine ilişkin yapı izin istatistikleri. Şimdi burada veriler ruhsatların 2021 yılının neredeyse 6 aylık sürecinde bir önceki yıla kıyasladığımızda ciddi bir artışı gün yüzüne çıkardı. %88'in üzerinde bir performans. Sektörün içinden özellikle birisi olarak bu rakamı nasıl okumak gerekir? Nasıl okuyorsunuz?
Şimdi biz 2018, 2019, 2020'de 3 yıl itibariyle yapı ruhsatları dip yaptı. Hatta bazen %88 azalış gösterdi. Şimdi bir o 3 yıldaki geri gitmenin bu önüm 5 dönemsel durumda bu artış sağlandı. Bu artış gayet normal. Çünkü insanların konut talebi her gün artıyor. Stoklar azaldı. Piyasada görüyorsunuz kiralamaya çok büyük bir talep var. Kiralık ev yok. Ve bu konut talebi de 3 duraklamadan dolayı yavaş yavaş öne doğru gelecek. Dolayısıyla bu böyle bir devreye doğru giriyoruz.
Peki Müjdat Bey, bu belediyeler tarafından da verilen yapı kullanım izin belgeleri de bina sayısını neredeyse yine bu 6 aylık süreçte geçen yıla kıyaslandığında %19 işte biraz daha buradaki ciddi artışları kaydettiğini gösterdi. Bunun yanında inşaat maliyetleri de tabii gittikçe artıyor. Bu da yakın takipler arasında. Sektör sizce bu dönemde işleri nasıl yürütüyor? Yani önümüzdeki süreçte özellikle karşılaşacağı zorluklar ve şimdiden alınması gereken önlemler sizce nelerdir?
Sektör talebin arttığını görüyor. Fakat sektörün bu talebe cevap verebilmek için karşısında en önemli iki denklem arasında kaldı. İnşaat maliyetlerinde büyük artış var. Bunu satışlara koyamıyoruz. Piyasa kaldırmıyor. Çünkü krediler çok yüksek ve öyle bir denklem içerisinde kaldık ki bu evet talep çok fazla ama bunu nasıl üreteceğiz? Bu yeni maliyetleri nasıl fiyatlarımıza yansıtacağız? Sektör bunun problemini yaşıyor. Güçlü olan firmalar kesinlikle inşaat ruhsatlarını alıyorlar ve satılacak bahçeli, yeşil, yaşanabilir, akıllı evler yapıp depreme dayanıklı evlerle bunların müşterisi daha çok, daha ziyade bu çeşit evler yapılıyor ve ruhsatlar da artmaya devam edecek.
Peki biraz da konutların kalitesini isterseniz ve geleceğini konuşacak olursak özellikle konut fiyat endekslerinde nasıl bir değişim bizi bekliyor?
Konut fiyat endekslerinde şöyle bir durum gidecek. Maliyetler daha çok artacak. Bunu fiyatlara yansıtamayacağız. Bu eksi durumda gidecek. Maliyetler artacak. Konut fiyatları onun altında kalacak. Bu maliyet enflasyonu inşaatçılarda sermaye azalmasına, alıcılar için de sebepsiz zenginleşmeye sebep olacak.
Hı hı. Hı hı. Efendim peki otomobilde bir ÖTV süreci oldu, matrah düzenlenmesi oldu ve sektör şimdi otomotivle konut sektörü neredeyse birebir aynı mücadele içinde oluyor. Talepler de hep iki sektöre yoğunlaşıyor. Zaman zaman bunları görüyoruz. Enflasyondan da korkunca insanlar yatırımlarını ya da tasarruflarını bu iki varlık üzerinde yoğunlaştırdılar son dönemlerde. Sizce konut satışları için bir desteğe ihtiyaç var mı? Bir diğer taraftaysa siz böyle bir beklenti içinde mi piyasa?
Valla otomotivciler daha organize, daha bilinçli, daha akıllı iş yapıyorlar. Konutçular çok dağılmış vaziyette.
Öyle mi diyorsunuz?
Otomotiv Sanayicileri Derneği tek bir ses. Hepsi üye. Bizde ise parça parça, parça parça 500 bin müteahhit var. Bunun biz %10'u markalı desek de markalılar bile bu konuda çok ayrılmış vaziyette. O kadar çok ayrılmış vaziyette ki tutuyorlar çok sesin verdiği bir şeyle devlete karşı doğru gidilse kesinlikle sektör bir destek almak mecburiyetinde. Destekler üç yönde alınması lazım. Bir, inşaatçılar dışarı büyük bir 26 milyar dolarlık bir inşaat malzemesi ihracatı var. Oradaki desteği arttırırsak dolayısıyla iç piyasaya biraz daha ucuz mal verirler. Bu bir destek. İkinci destek faiz desteği şart. Yani şu anda eğer bu faiz desteği gelmezse dar gelirlinin böyle bu yüksek faizlerle mal alması mümkün değil. Orada bir destek gelmesi lazım. Üçüncüsü de en büyük destek bu KDV desteklerini inşaatta, ihracatta sıfır yaptık. İç piyasada da çok aşağı indirip sıfırlamakta çok büyük yarar var. Konut alanlar kesinlikle hiçbir KDV ödememesi büyük bir avantaj getirir. Eğer bu destekler gelmezse otomatikman çok büyük bir talebin lehine sorun olacak. Çünkü arz üretmedikçe Türkiye'de konut ihtiyacı her zaman fazladır. 600 bin kişi evlenir, 150 bin kişi boşanır. Bu sene ise tam tersi oldu. Evlenmelere Covid mani oldu. 1 milyon kişi evlendiği için tek bir kiralık tabelasına rastlayamıyorsunuz. Kiralık ev bulamıyorsunuz. Esas bunu dengeleyemedi devlet bu sene.
Durumu nasıl? Büyük şehirlerde özellikle bu dediğiniz gibi marka bilinirliliği yüksek ya da inşaat sektöründe ciddi stoklarla bilançoları ağırlık kazanmış şirketlerde. Çünkü bir önceki şöyle sürece gittiğimizde ciddi de bir konut sektörünü destekleyici güzel bir faiz oranı gelmişti. Neredeyse yok denecek kadar az. Bankacı arkadaşlarım da bedava para verdik demişti. Yani o kadar ciddi bir destek gelmişti. Bu tabii enflasyona da doğrudan yansımıştı. Sizce konut sektöründeki o dönemde stoklarda ciddi bir erime oldu mu? Yatırım tarafı her ne kadar şu an için yüksek maliyetle karşı karşıya da olsa.
Stoklar çok eridi. O kadar fazla eridi ki üç sebeple eridi. 2018, 2019, 2020'de üretim çok düştü. Bu Haziran ve Temmuz'da geçen sene sadece bir ayda 190 bin, diğer ayda 230 bin satış yapılarak çok önemli. Bugün esasında Türkiye'de konut stoğu yok denecek kadar az. Konut stoğu yok ama belirsizlik yüzünden ve sermayesizlik yüzünden kredi faizlerinin düşmesi, inşaat maliyetlerinin artması sebebiyle cesaret de yok. Esas sorun orada.
Peki efendim, büyük şehirlerde dikey yapılaşma, yatay yapılaşma çok konuşuluyordu. Şimdi yatay yapılaşma yapacak yer de kalmadı <laughs> aslında baktığınızda İstanbul, Ankara, İzmir gibi şehirlerde. Son dönemlerdeki trend nasıl? Özellikle izin verilen, müsaade edilen yapılaşmalar nasıl sizce şu an için?
Şimdi esasına bakarsanız bizim İstanbul'un şu anda İstanbul ölçümünde bakarsanız %63'ü yeşil. Sorun şu, önce birinci köprü yapıldı, birinci köprünün çevresine evler yapıldı. Sonra ikinci köprünün otoyollarıyla birleştirildi. Fakat üçüncü köprünün çevresi olduğu gibi yemyeşil. Buralarda iyi bir imar planlamasına gidilirse hem ormanı korumak için hem insanı korumak için İstanbul'un %62 esasında yeşil. Ev yapacak yer çok da evlerin yayılmasını sağlayacak şehir planlaması yok, best use'cular yok. Esasında Ankara, İzmir, İstanbul tamamıyla alan çok ama ne yapıyoruz biz? Tarım arazilerine bina yapıyoruz, dere yataklarına bina yapıyoruz.
Evet.
Altyapısı olmadığı için tarım arazisi şehre yakınsa tarım arazisi üzerine yapıyoruz. Gidip bütün İstanbul'da bostan kalmadı. Bütün Ayazağa bostandı. Gittik oralara bütün binaları diktik. Şu anda İstanbul'un bostanı kalmadı. Tarım arazilerine Trakya yolu üzerinde bütün tarım arazilerinin üzerine binalar yaptık. Ve bir de malum bugünün günümüzün en önemli konusu seller var. Ne kadar dere yatağı varsa gittik denize nazır yalı olsun diye Bozkurt'ta
Maalesef, maalesef.
Sel olan yerlerde al bunlar dereye baksın, çaya baksın derken yaklaşık 300 metrelik derenin havzasını 15 metreye indirdik.
Hı hı. Maalesef.
Dolayısıyla arazi çok, çünkü orada bakın Kastamonu'da bütün o dağlara şahane şaleler yapılması gerekirken biz gittik ovaları, tarım arazilerinin üzerine binalar yaptık.
Hı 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 hı. Evet. Evet.
Sorun burada.
Maalesef. Köylerimizde bile, ben de Karadeniz'e gitmişliğim vardır. Köylerimizde bile 5 katlı, 6 katlı binalar görmek artık kaçınılmaz oluyor. Üzülerek, özellikle o turistik bölgeler, Trabzon'da mesela ağırlık kazanmış gibi Karadeniz bölgelerinde hem sel felaketi hem de böyle cesaretli davranmamız da doğa öcünü alıyor diyoruz. Maalesef çok da üzülerek bunları biz de yayında anons ediyoruz ama bunun önüne de geçilebilir. Bu hepimizin suçu aslında dediğiniz gibi. Müjdat Bey, şöyle son olarak da efendim şu anda konut satışlarında göçmen ve özellikle yabancılara satış, konut satışlarının hem fiyatını hem de talebi değiştirdi mi? Nasıl bir sizce değerlendirme var orada?
Konut satışları biz yabancıya satışlar %2, 3, şimdi 3,5-4'leri de zorluyoruz.
Hı hı.
Bütün geçen seneden örnek vereyim. Geçen sene 1,5 milyonda 46 bin adetlik bir yabancıya satışı var. Bu sene aylar itibariyle %60-70'ler neredeyse 5 bini bulsak da 60 bin konut olur. Biz bu seneyi 1 milyon 300 binle kapatırız. Yani normalde bütün dünyada da böyledir. Yabancılara satılan konut satışları 3-4'lere geçmez en iyi olan yerde bile. Ama bu çok moralitedir. Peşin para yapılan bir satıştır. Biz bu göçmenliği yönetemediğimiz için bunlara konut ihracını da tam anlamıyla oturtmuş vaziyette değiliz.
Hı hı. Evet.
Yani bizim şu anda şuna bakarsak, esasına bakarsak bu göçmenliği yönetebilsek biz 20 yılda 1 trilyon dolarlık dış ticaret açığı vermiş bir ülkeyiz. Ne yaparsak yapalım öyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz, uçuyoruz diyoruz, kaçıyoruz diyoruz, ihracat yapıyoruz diyoruz.
Evet.
Sonu hem bütçe açığı veriyoruz hem cari açık veriyoruz.
Hı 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 hı.
O yüzden bu konut sektörü bazılarına göre betonla kalkınılmaz diyor. Arkada da beton resmi var, beton döküyorsunuz. Esasına bakarsanız böyle bu kule müşteriyle de yükselmek mümkün. Ama bunun planlamasını çok iyi yapmak lazım.
Doğru.
Bizim yabancılardan ama öyle ama böyle Yasa çıktıktan sonra 17 Nisan 2013'ten sonra önce oturum sonra vatandaşlık 2017 Türkiye'ye 69 milyar dolar mal para girmiş.
Hı hı. Evet.
Bu küçümsenemez ama bunu halka anlatamadığınız müddetçe, özellikle sizin gibi medyadaki insanlara sunumlar yapılmadığı müddetçe, bu nedir, ne değildir diye bir kamuoyu yaratamadığımız müddetçe, halkı yanına almadan, medya yanına almadan hiçbir şey yapılamaz.
Evet. Evet. Hı hı.
Halk, medya, sivil toplum, bugün bizim Türkiye'mizde yabancıya satışa vatan satılıyor diye bakıldığı için bunda en büyük kabahat bizimdir. Anlatmakta, bunu sunmakta, bunu insanlara belirtmekte hata yapıyoruz. Bu tek kişinin, üç kişinin, beş kişinin işi değil. Bunu başkalarına mal edip bırakın başkaları konuşsun. Biz konuştuğumuz vakit insanlar menfaatiniz var, onun için konuşuyorsunuz diyorlar. Bunu normal gelişmiş demokrasilerde bunu medya anlatır.
Evet.
Bunu sivil toplum kuruluşlar, bunu halk benimser, halk anlatır. Biz ise ve müteahhitler özellikle anlatmıyor.
Evet.
Çünkü onlar da kafasında vatanı satıyoruz gibi bir kafaya gelmiş vaziyette.
Öyle mi diyorsunuz?
Müteahhit de göğsünü göre göre biz ülkeye para kazandırırız demiyor. O da laf arasında sohbette.
Tabii bazı bölgelerin yabancılara satışları yasak her daim. Özellikle sınır tarafı işte karşılıklı değil mi?
Evet, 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 evet.
Bakıştığımız noktalar ama bunun dışında kalanlar için doğru söylüyorsunuz tahminim.
Ama medya sizin gibi değerli insanlara bunu anlattığımız müddetçe, onların sesi olduğu müddetçe esasına bakarsanız üzülüyorsunuz, gidiyorsunuz Karadeniz'de, onların hepsinin sebebi bizim organize çalışmamamızdan.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Kesinlikle katılıyorum.
Dünyada bitmiş, iskanlı, deprem sigortalı, bina sigortalı mal var.
Hı hı. Hı hı.
Adam orada şu anda bir belediye reisi diyor ki ısrar geldi diyor, kıramadım diyor.
Evet.
Ya böyle bir şey olur mu ya?
Evet.
Ya böyle bir şey olur mu?
Müjdat Bey.
Israr gelmiş, kıramamış. Yok ya.
Evet Müjdat Bey, süremizin de sonuna geldik. Çok teşekkür ediyorum katkı ve değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun, sağ olun.
Sağ olun efendim. Nova Holding CEO'su Müjdat Güler'le gün sonu burada noktalıyoruz.